Sanırım herhangi bir tasavvufçu Mevlana'ya karşı gelemez. En kabul gören şeyhlerden biridir Mevlana. Şimdi şunun bana İslam ile en ufak bir alakasını söyleyin. Bakın İbn Arabi gibi tartışmalı bir adamdan örnek vermeyeceğim. Şey gibi, Mevlana gibi herkesce kabul gören örnekler vereceğim. Tanrı dedi ki, bak Tanrı dedi ki diyor, iki nokta üst üste tırnak işareti, ama bu Kur'an ayeti değil. Nerede dedi Tanrı? Çünkü vahiy alıyor Mevlana. Veliler benim çocuklarım gibidirler. Bu dünya gurbetinde işten güçten beridirler. Size farz olanlar velilere farz değil. Ve onlar işten güçten beri olduğu için siz onlara hizmet etmek zorundasınız. İmtihan için onlar hor ve yetim oldular fakat manada bana dost ve arkadaştırlar. Allah diyor bunu bak. Benim muhafazama sığınmışlar, benim evladu iyalim gibi olmuşlardır. O dertliler benim dervişlerimdir. Yüz binlercedirler ama yine bir beden gibidirler. All is one, her şey bir dedi. Bitti. Tırnak. Burası Tanrı vahyiydi yani. Bunu Mesnevi'den aldım.